Selam, Beyaz Zetsu'ya hoş geldiniz. Geçenlerde yakın zamanda nasıl animeler çıkacağını kontrol ediyordum ve yaz sezonun adeta Şampiyonlar Ligi olduğunu fark ettim arkadaşlar. O yüzden bugün size yaz aylarında piyasada olacak efsane ötesi animeleri göstereceğim. Yani kısacası bu videoda fazlasıyla anime öneriyor olacağız. Videoyu beğenmeyi ve bildiğiniz animelerle ilgili düşüncelerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın ki diğer arkadaşlara da rehber olsun. İyi seyirler. Şimdi öncelikle devam sezonlarından kısa kısa söz edeyim. Yaz sezonunun bu kadar bereketli olmasının nedenlerinden birisi de çok sağlam devam sezonlarının gelmesi. Muhtemelen sezonun en çok beklenen animesi Dandadan ikinci sezondur. İlk sezonuyla ortalığı kasıp kavuran Dandadan'ın bizi yine ekranlara kitleyeceğini düşünüyorum. Çünkü dayanamayıp mangasına bir baktım ve olacaklara heyecanlanmamak elde değil. Bunun dışında Sakamoto Days animesinin birinci sezonunun ikinci partı geliyor. Şu part muhabbetlerinde kimin çıkardığını cidden merak ediyorum bu arada. Çok saçma. Ama neyse, Sakamoto Days animesi manga okuyucuları için bir hayal kırıklığı olsa da bu partın daha hoş göründüğünü itiraf etmekte de fayda var. Kaiju 8 benim neyim eksik diyerek ikinci sezonuyla listeye girmiş bulunuyor. Dandadan kadar büyük bir sükse yapmış olmasa da kendi çapında kitlesi olan bir shonen ve shonen açlığı çekenlere şiddetle tavsiye ederim. Bu kadar shonen görmekten sıkıldıysanız biraz da başka türlere yönelelim. Özellikle gece atmosferleriyle izleyicilerin dikkatini çeken ve kafa dağıtmalık bir anime olduğunu düşündüğüm Yofukashi no Uta animesi ikinci sezonuyla izleyicilerine geri dönüyor. Sono Bisque Doll wa Koi wo Suru animesi de ikinci sezonuyla dönüyor. Bu ne garip bir isimdi ya. Neyse, Wakana Gojo isimli bir kukla zanaatkarı ve Marin Kitagawa isimli bir Gyaru'nun, yani amiyane tabirle aşko kuşko bir kızın arasında yaşanan oldukça ponçik bir romantik komedi ve bir hayattan kesit animesi. İlk sezonunda büyük ilgi çeken, ikinci sezonuyla milleti sinir eden ve üçüncü sezonda olumlu yönden gelişmeler olsa da hype'ını koruyamayan ve vasat denilebilecek bir sezonun ardından Tate no Yusha no Narigari animesinin dördüncü sezonunun geldiğini de söylemek istiyorum. Sıradaki serinin gelmesi hayranları için harika çünkü etrafımda bu animenin fanı olan insanlar var. Bu anime elbette Grand Blue animesinin ikinci sezonu ve pek çok kişi için en iyi komedi animelerinden birisi. Komedi animesi arayanlara duyurulur. İzlerken beni eğlendiren ve bilimi sevdiren bir anime olduğunu düşündüğüm Dr. Stone animesinin 4. sezonun ikinci partı da geliyor. Her ne kadar hype'ını ve ilk bölümlerdeki benzersiz deneyimini birazcık kaybetmiş olsa bile kaliteli bir shonen olduğunu düşünüyorum. Jibaku Shonen Hanako-kun animesinin ikinci sezonun ikinci partı da bu kervana dahil olan bir başka anime arkadaşlar. İlginç ve kendine has bir çizim stili ve renk paleti var. Ayrıca komedi ve doğaüstü olayları merkezinde barındıran da bir hikayesi var. Eğer böyle olaylar ilginizi çekiyorsa öneririm. Ve son olarak bahsedeceğim animeyi övmeyeceğim. Tam tersine nefretimi kusacağım ki duygularınıza tercüman olayım. Ulan Rent a Girlfriend, o kadar anime varken senin niye 4. sezonun geliyor? Bu listenin tam anlamıyla kara lekesisin ve senin gibi animenin ben sanırım yaz sezonunun da gelen devam sezonları bu şekildeydi. O yüzden gelin şimdi de yeni animelere bakalım. Gachiakuta, bahsedeceğim animelerin bazılarını 2025 yılında çıkacak en iyi animeler videosunda bahsetmiştim ve Gachiakuta da bu animelerden birisiydi. Genel anlamda bir intikam animesi olan bu karanlık shonen, bu Shonen animeyi MHA ve FMA gibi animeleri yapan Bones stüdyosu yapıyor. Mangayı takip eden bir kesim bu animeyi büyük bir merakla bekliyor ve yabancı anime forumlarında da buna benzeyen bir beklentinin bulunduğunu söylemekte fayda var. Kaoru Hanawa Rin Tosaku. Yine o videoda bu animeden de bahsetmiştim ve o videoda çıkış tarihi henüz kesinleşmemişti. Animenin sonbahara çıkacağını düşünüyordum ama animenin yaz sezonunda çıkacağını duymak beni gerçekten şaşırttı. Umarım Cloverworks stüdyosu iyi bir iş çıkarmıştır. Çünkü bu animenin kalbinizi pamuk şeker gibi yumuşacık yapacağını düşünüyorum. Daha önce de söylediğim gibi özellikle Horimiya tarzındaki animeleri seven kişilerin özellikle bu animeyi listelerine almaları gerekiyor. Tokapi no Genzai, bu animeden de bahsetmiştim. Tokapi no Genzai animesinin kaç bölüm olacağını ve ne zaman çıkacağını bilmiyorduk. Seri 6 bölümden oluşacak ve diğer yaz animelerine göre yaklaşık 2 hafta kadar erken çıkacak. Bu psikolojik drama animesinin stüdyosu olan Enicia'nın ilk işi. Bundan öncesinde yaptıkları işler şarkıcılar ve VTuber'lar için hazırlanmış kısa animasyonlardan ibaret ve bu çaylak stüdyonun neler yaptığı da gerçekten bir merak konusu. Diğer bir animemiz The Lord of Mysteries. Solo Leveling sayesinde Korelilerin gururlu olup olmadığını bilmiyorum ama eğer bu anime cidden olursa sektörü alt üst etme ve sektörde gerçek bir Çin rekabetinin başlayacağı kesin. The Lord of Mysteries aşırı derecede popüler olan ve ülkemizde bile okuyucuların olduğunu gördüğüm bir Çin web romanı. Son yıllarda Çinliler animasyon konusunda ders niteliğinde işler ortaya koydu ve animenin ilk bölümünün tam 30.000 frame'den oluştuğu söyleniyor arkadaşlar. Eğer bu doğruysa tek kelimeyle manyaklık diyebiliriz. Çünkü normal bir anime bölümü 3000 ile 4000 frame olur. Solo Leveling'in ise bazı bölümlerindeki frame sayısı anca 9000'e kadar çıkıyor. Umarım bu bütçeyi ilk bölümden harcamamışlardır. Bu arada animenin Japonca dublajı olup olmayacağını da bilmiyorum. Eğer olmazsa Çince izlemek zorunda kalabiliriz ki bu çoğunluğun da sevmediği bir şey sanırım. Yorumlara yazın, sizce Çince dublaj izlemek keyifli mi değil mi? Diğer bir animemiz Turkey. Evet, animenin adı harbiden böyle ama gaza gelip bayrakları asmadan önce şunu söylemeliyim ki bu animenin konusunun bizim güzelim ülkemizle pek bir alakası yok. Tatlı kızlar tatlı şeyler yapıyor cümlesini alın ve onu birazcık süsledikten sonra tatlı kızlar bowling oynuyor olarak değiştirin. İşte animenin konusu bu kadar. Turkey kelimesi aslında bir bowling terimi ve bu orijinal animeyi spesifik bir kesimin izleyeceğine eminim. Yani genel kitleye pek de hitap eden bir anime değil. Animeyi listeye almamın sebebi de aslında bir yandan bu durumu açıklamak. Size Turkey animesi yapılıyor diye as bayrakları diyenlere pek inanmayın. Diğer bir anime Hikaru ga Shinda Natsu. Açıkçası listeye bir yaoi aldığım için linçlenip linçlenmeyeceğimi merak ediyorum. Ama bunu bir kenara bırakırsak bu animenin oldukça gizemli bir konusu olduğunu söyleyebilirim. Küçük bir köyde yaşayan Yoshiki ve Hikaru ismindeki iki oğlanın hayatını anlatıyor. Bir gün Hikaru dağda kayboluyor. Herkes onun öldüğünü sanarken ortaya çıkıyor ama Yoshiki onun eskisi gibi olmadığını anlıyor. Bu yeni Hikaru ile vakit geçirmeye devam ederken Köyde bir takım tuhaf olaylar yaşanmaya başlıyor. Bu seri psikolojik korku ve gerilim türlerine ev sahipliği yapıyor ve merak unsurunu ön planda tutan bir seri arayanlar için uygun olduğunu düşünüyorum. Diğer bir anime Murija Nakata. Listeye bir yaoi eklediysek bir adet de Yuri eklemenin adil olduğunu düşündüm. Normalde ismi aşırı uzun olan bu animenin konusu kısaca bir kız öbür kıza hoşlandığını söylüyor ama diğer kız ısrarla o kızı friendzonlamaya çalışıyor olarak özetlenebilir. Çerezlik bir komedi animesi gibi görünüyor ve izleyecek bir şey arayanlara ve bu türü sevenlere veya piyasadaki bütün animeleri izlediği için boş zamanlarında başka izleyecek anime bulamayan insanlara önerimdir. Bir diğeri Silent Witch. Yine ismi çok daha uzun bir anime ve tam ismini söylemeye ciğerlerimin yetip yetmeyeceğinden emin değilim. Konusu da birazcık garip. Monica Everett adında bir büyücü var ve bu kız bir dahi olarak kabul ediliyor. Ama Monica aşırı derecede utangaç birisi. Ona gizlice ikinci prensi koruması emri veriliyor. Bu dahi hem görevini yapmak hem de sosyalleşmenin dehşetinden kaçınmak zorunda kalıyor. Yine izleyecek bir şey bulamayanlara bu seriyi tavsiye ederim. Ve böylece devam sezonları da dahil olmak üzere tam 17 animeden bahsettik arkadaşlar. Rent a Girlfriend'den sadece gırgır ve şamata olsun diye bahsetmek istedim. Umarız bu video hoşunuza gitmiştir. Dediğimiz gibi eğer bu animeler hakkında daha fazla bilgi sahibiyseniz merak eden insanlara fikir olabilmesi için lütfen bilgilerinizi yorumlara yazın. Bu kadar izlediyseniz de bir abone oluverin bir zahmet. Çok yardımcı oluyor çünkü bize. Sonraki videolarda görüşmek üzere.